Biliyorsunuz Kutsi hadiste Subhanallah, cennet ehli cennete girdikten sonra, cehennem ehli cehenneme girdikten sonra işte İzâ dehale ehlel cennel cenne ve dehale ehlin nârin nâr yunâdî mines semâ ya ehlel cenne ya ehlel cenne فيقولون لبيك ربنا وسعديك والخير بين يديك فيقول الله هل رضيتم؟ ويقولون ولماذا لا نرضى يا ربنا ولقد أعطيتنا ما لم تعطي من خلقك يا الله. فيقول الله اليوم لا أسقط عليكم أبدا، يا أهل الجنة أنتم خلود ويا أهل النار أنتم خلود. وهنا يكشف الحجاب فيرون ربهم جل جلاله أهل الجنة في الجنة. Ya Allah. Cennet ehli cennete, cehennem ehli cehenneme girdikten sonra Allah Tebareke ve Teala seslenir. Ey cennet ehli, ey cennet ehli, razı oldunuz mu? Razı oldunuz mu? Bakınız Allah'ın rahmetine bakınız. Cennete girdirmiş, hala razı oldunuz mu diye sesleniyor. Derler ki razı olduk ey Allah'ım. Neden razı olmayalım ya Rabbi? Gelmişte ve geçmişte kimseye vermedi olan nimetleri bize verdin Allah'ım. Neden razı olmayalım? İşte der ki bugün ey cennet ehli siz ebedi bir şekilde burada kalacaksınız, biliyor musunuz? Biliyoruz ya Rabbi. Biliyoruz Allah'ım. Ebedi bir şekilde. Ey cehennem ehli siz de ebedi bir şekilde kalacaksınız. Size burada üzüntü yok diyecek. Ondan sonra ne olacak? Feyakşuful hicab. Allah öyle perdeyi kaldıracak ve cennet ehli Rablarına doya doya bakacaklar. Doya doya bakacaklar. Ya Rabbi, Allah'ın cemal görmemize nasip eylesin. Ya Rabbi, Ya Rabbi. Diyor ya Allah. وَلَدَيْنَا مَزِيدٌ. Fazlalık vardır Allah diyor cennette. Ve bu fazlalığından kasıt Allah'ın cemalini görmektir. وَلَدَيْنَا مَزِيدٌ. La ilahe illallah. Rabbim cemalini göster bize nasip eylesin. Ve orada kim var biliyor musunuz? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem var. Şöyle oturmuşsunuz böyle odada, bir bakarsın şöyle kapı çalıyor. Kim? Der ki aç Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Açarsın böyle bir de Efendimiz karşısında böyle kucaklarsın. Fedâke ebi ve ummi ya Resulallah. Anam babam sana feda olsun ey Allah Resulü. İstemez misin? İstemez misin be kardeşim? Hocam kim, kim istemez? O zaman dünyada kulluğunu hakkıyla yap. Allah rızası için namazını terk etme.
Terk etme namaz, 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 namaz. La ilahe illallah. Şair diyor ya, İ'mel li dâril beka ridvanu hazinuha. İ'mel li dâril beka ridvanu hazinuha. El caru Ahmed ve'r-Rahmanu baniha. Kusuruha zehebun vel misku tinatuha ve'z-za'feranu haşişun nabitun fiha. Ne güzel söylemiş şair. Diyor ki öyle cennet yurduna amel et ki onu inşa eden Rahmandır. Senin komşun orada Muhammed Mustafa'dır. Onun köşkleri, sarayları, evleri, daireleri altındandır, yakuttandır, mercandandır. Peki ya Rabbi sıvası misktendir. Peki karosu zaferandır. Ve zaferanu haşişun nabitun fiha. Öyle cennet Allah bizlere hazırlamış ya. İki günlük dünya değer mi ya? Değer mi? Değer mi? Vallahi orada bunla, bu nimetleri kaybedenler orada parmaklarını ısıracaklar. Ya keşke etmeseydik, keşke yapmasaydık ama keşkenin hiçbir faydası yoktur. Yoktur. İşte halidine fiha ebeda. Dedik ya ve cennatin lehum fiha naimun mukim. Öyle öyle nimetler var cennette. Yani ne gözünün gördüğü, ne kulağın işittiği Allah nimet hazırlamış ve orada halidine fiha. Dünyada gibi değil ha. yetmiş sene, altmış sene, yüz, yüz otuz sene değil. Ebedi bir şekilde orada kalacaksınız. İnnallaha indehu ecrun azim. Allah katında bitmek bilmeyen ecirler vardır, sevaplar vardır, nimetler vardır. Allah. Allah'ın hazinesi boldur, boldur. Duralım.